Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, biz Pepee ile kocaman bir yumurta bulduk.
Vay canına İbrahim, ne kadar büyük bir yumurta. Sence yumurtanın içinde ne var?
Gerçekten bu yumurtanın içinde ne var? <gasps> Bak, burada bir ipucu var. Hadi hadi birlikte yumurtayı açalım. Oh.
İbrahim, bu da ne böyle?
Hmm, bak, bu bir araba parçası. Burada tekerler var.
<laughs> İbrahim, peki diğer parçalar nerede?
Evet Pepee, şimdi bakacağım. Hmm, burada bir şey yok. Acaba burada mı? Baksana, işte burada.
Mükemmel. İbrahim, bu buraya olmuyor.
Tabii ya, bak, bu bir araba kalıbı. Hem de kumda oynamak için.
Ben kumun nerede olduğunu biliyorum. Gel hadi gel İbrahim.
Pepee, beni de bekle. Şey, sen de gel, sen de. Hadi birlikte kuma gidelim.
Hmm. Bence burayı kazmam lazım. Burada bir şey yok. Hmm, buraya bakacağım.
Pepee, bak, burada büyük bir kepçe var. Onunla kazıyorum. Bence daha hızlı olacak ve daha çabuk bulacağız yumurtayı.
Bir de burayı kazacağım. Oh, İbrahim, buldum, buldum.
<gasps> Pepee, Pepee, hadi hadi çabuk kaz. <gasps> Sesler geliyor. Sence içinde ne var?
Aç hadi, aç hadi İbrahim, çabuk aç.
<gasps> Baksana, gene bir araba parçası. Ve onu buraya yerleştiriyorum. İşte tamam.
Vay İbrahim, bak ne buldum.
Bu da ne böyle? Aa, baksana. Bu bir şişme bot. Hadi onu burada şişirelim.
İbrahim al bak, burada pompa var. Ama bot kumda yüzmez ki. Ben biliyorum, bu yeni ipucu. Hadi İbrahim, hadi gidelim.
Acaba yeni ipucu ne? Hadi sen de benimle gel.
Burada, burada, işte burada üçüncü yumurta.
Şimdi yumurtayı alacağım. Ah, alamıyorum. Ah, tabii ya. Şişme bot. İşte bu yüzden Pepee. Hadi gel. Git ve yumurtayı al.
İşte hazırım. Woo! Woohoo! Hoppa! <laughs> Az kaldı, çok az kaldı. Yaşasın, yumurta benim artık.
Pepee, aferin sana. Hadi gel. Ve yumurtayı da alıyorum. Hadi içine bakalım. Acaba ne var? Baksana ne ilginç bir parça. Ve bu da bir araba parçası. Evet, bu parça buraya. Ve bu da buraya. Oh. Huhu. Bip bip.
<laughs> Yaşasın İbrahim, ama bak burası gene eksik.
Bak Pepee, bir ipucu daha. Bu bir trafik lambası.
Aa, ben biliyorum İbrahim. Hadi gel, hadi gel.
Pepee gene gitti. Hadi sen de benimle birlikte gel. Pepee bak, diğer yumurta burada. İşte kamyonda.
Dur, dur.
Kamyon dur lütfen, yumurta bize lazım. Kamyon. Kamyonu nasıl durduracağız?
İbrahim, trafik lambası, trafik lambasını kullan. Yeşil ışık ve kırmızı.
Yaşasın, kırmızı ışık yandı. Şimdi kamyon duracak.
Aferin Pepee, fikrin işe yaradı. Hadi bakalım yumurtada ne var?
Aa, ne kadar güzel bir araba. <gasps> Biz kamyonu unuttuk. Yeşil ışığı yak İbrahim.
Tamam Pepee, yeşil ışığı yakıyorum.
Güle güle kamyon. Hadi yeni arabam. Şimdi de sıra bizde. <laughs>
Bak, yumurtanın içinde şekerler var Pepee. Hadi tadına bak. Afiyet olsun.
Çok güzel. Teşekkür ederim İbrahim.
Afiyet olsun Pepee. <laughs> Huhu. Ben arabayla biraz daha oynayacağım. Seninle de diğer videomda görüşürüz. Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.